Gayrimenkul satışları, konut satışlarını nereden elde edeceğimizle ilgili önce sizinle bilgileri paylaşacağım. Sonra elde ettiğimiz bu bilgileri neler yapabiliyoruz, ne hale getirebiliyoruz? Bunlar üzerine bakacağız. Biz neler yapıyoruz? Kendi içimizde biz bu verileri nasıl derleyip topluyoruz? Kısaca onları size göstereceğim. Sonrasında da tabii hem Türkiye'den hem Birleşik Krallık'tan hem Amerika'dan konut satışları ile ilgili verilerin kaynaklarından size bahsedeceğim. Bir tane de bonusum olacak. Her videoda böyle bir bonus, iki bonus yapmaya çalışıyorum. Daha böyle çok kullanılmayan aslında veri kaynaklarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Aslında sizlerle bu videolarda paylaştığım veri kaynaklarını yorumların başına sabitliyorum. Ama dikkat ettiğim zaman aslında başka kaynaklar da var. Bazen onları söylemeye atladığımı görüyorum. O kaynakları da eski videolara dönüp ekleyeceğim. Yani o linkler her zaman canlı kalacak. Çünkü bunları birazcık eğitim videoları gibi yapıyoruz. Gayrimenkul okuluyuz. Şimdiye kadar her zaman merak edilen soruları gündeme aldık. O soruların cevaplarını vermeye çalıştık. Çok sorulan, herkesin zorlandığı konular üzerine videolar çektik. Soru cevap videoları yaptık. Uzmanlarla videolar çektik. 200'ü aşkın video çekmişim şimdiye kadar. Yani gayrimenkul tarafında aslında sorulabilecek, merak edilebilecek birçok konuya, soruya cevap bulmaya, cevap getirmeye çalıştım. Şimdi de gayrimenkul okur yazarlığını arttırabilmek için gayrimenkul piyasalarını okurken hangi verileri kullanıyoruz? Bunlarla ilgili bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bildiklerimizi kendimize saklamıyoruz. Sizlerle de paylaşıyoruz. Çünkü ne demişler? Bilgi paylaşıldıkça artar. Ben de gerçekten bu fikirde olan insanlardan birisiyim. Şimdi ilk veri kaynağımızı paylaşmak üzere ekranı sizinle paylaşıyorum. Verilerimizi, konut satış verilerini TÜİK'ten indiriyoruz. Ofiste birlikte çalıştığımız iş arkadaşım bana güzel bir fikir getirdi. Bu verileri nasıl indirebildiğimizi ve nasıl paylaşabileceğimizi de göstermemiz lazım diye. Gerçekten ona katılıyorum. Çünkü bu verileri bulmak bir maharet istiyor. Bunları alıp buradan kendinize download edebilecek şekilde getirebilecek, indirebilecek şekilde getirmeniz de ayrı bir marifet istiyor. Onun için belki bununla ilgili bir video gerçekten çekmemiz gerekiyor. Bunu da kendi programımıza alıyorum. Sizlerle bu verileri nasıl indirebileceğimizi de göstereceğim. Kaynaklarımızdan birisi TÜİK'in sayfası. Konut satış verileri Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü tarafından TÜİK'e iletiliyor. Bazı insanlar Şöyle yorumlar yapabiliyorlar. TÜİK'in verilerine güveni kalmamış olan kişiler bu satış verileri doğru değil, gerçekleri yansıtmıyor. Bunun doğru olmadığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü ben de bu işin bir diğer tarafındayım. Biz gayrimenkul değerlemesi yaptığımız için ipotekli satışların değerlemesinde gelen gayrimenkul satış adetlerini çok net bir şekilde her ay görebiliyoruz. Burada azaldığı zaman orada da azalmasını, bizlerin işlerin tarafında arttığı zaman orada da arttığını görüyoruz. Burada konut satışlarında işte hülle denilen satışlar, işte kredi alabilmek için insanların birbirlerine yaptığı satışlar falan. Bunların mutlaka toplam satışların içerisinde payı vardır. Ama inanın o kadar yüksek oranlarda değil. Yani bu verilere güvenmeyecek, inanmayacak rakamlarda değil. Onun için bu verileri doğru kabul etmekte fayda var. Bunlar çok şüphe getirecek veriler değil. Bu verileri bu kaynaktan indirebiliyorsunuz. Konut satış istatistikleri, konut satış sayıları, ilçe ilçe konut satış sayıları. Özellikle ilçe ilçe konut satış sayıları bir ilin içerisinde çalışanlar için oldukça önemli. Yani ne demek istiyorum? Örneğin İzmit'te emlakçılık yapıyorsunuz. İzmit'in Karamürsel ilçesinde emlakçılık yapıyorsunuz. Bu defa sizin o bölgeyi mutlaka biliyor olmanız gerekiyor. O bölgedeki satışları takip ediyor olmanız gerekiyor. O bölgedeki satışların sadece kredili olan satışlar, nakit satışlar gibi tek başlarına olmadan, yani her ikisini de ayrı ayrı takip ediyor olmanız lazım. Bunun size ne katkısı olacak? Örneğin emlakçılar için söyleyeyim. Burada birçok sektöre değindiğim için emlakçılara da değinmekte büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizi takip eden, kanalımızı takip eden izleyicilerin başında da geliyor. Örneğin sizin bölgenizde sürekli kredili satışların arttığını ya da azaldığını izlediğiniz zaman, arttığını izlediğiniz zaman bu defa sizin kredili satışların süreçlerinde müşterileri bilgilendirmeniz gerekecek. Bankaların şubelerinde sizlerin müşterilerine hizmet verebilecek yetkililerle işbirlikleri yaparak yönlendirmeler yapabileceğiniz kişilerle görüşmeniz gerekecek. Ama kredili satışlar azaldığı zaman bu irtibatlar önemini yitirmeye başlayacak. Ama kredili satışlar arttığı zaman bu defa bu irtibatlar çok daha önemli hale gelecek. Sizi rekabet bölgenizde öne çıkartacak. Müteahhit olduğunuzu düşündüğümüzde kredili satışlar arttığı zaman bu defa kredili satışları yapabilmek için bankalarla işbirliği yapmanız gerektiği, devam eden inşaat projeleri anlaşmalarının öneminin arttığını göreceksiniz. Yani her iş kolunun kendisine çıkartacağı bir ders var. Toplam satışlar, kredili satışlar, nakit satışlar gibi söylersek eğer.
Yine ders ekranına geliyorum. Bu verileri Merkez Bankası'nın EVDS ekranının altından tek tek, bakın burada da olduğu gibi yine il il ayırt edebiliyorsunuz. Daha önceki videolarda olduğu gibi yine buradan raporlar çıkartabiliyorsunuz, verileri indirebiliyorsunuz. Bunları grafikleştirebiliyorsunuz, ekranda inceleyebiliyorsunuz. En iyisi verileri her zaman kendinizin indirmesi ve bunları kendi veri tabanınızda tutmanız. Yeni gelen aylarda da bu defa başlangıç tarihlerini hep en başa doğru gitmeyeceksiniz de bir ay öncesinden başlatacaksınız. Bir aylık verileri alacaksınız, kendi veri tabanınıza ekleyeceksiniz. Örneğin grafiklerden bir tanesi. Konut satışları ile ilgili istatistiklerden bir tanesi. 2022 8. ayında 123 bin konut satışını burada görebiliyorsunuz. Bu grafikleri de işte zamanlara göre böyle daraltıp genişletebiliyorsunuz. Ama bunları zaten kendinizde tuttuğunuz zaman Excel üzerinde bunu işleyebilirsiniz. İsterseniz Google'ın Data Studio'suna atabilirsiniz. İsterseniz Google'ın spreadsheet'lerine atabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Ve bunu bu defa il il haritanın üzerinde şehir şehir görebiliyorsunuz. Bunları da buradan görebilirsiniz. Rahatlıkla anlayabilirsiniz. Peki biz bu verileri kendimize indirdik. Neler yapabiliriz bunlarla? Örneğin bu görmüş olduğumuz ekranda aynı size söylediğimi biz kendimiz şirket olarak yapıyoruz. Bütün verileri indiriyoruz sürekli. Kendimiz takip ediyoruz ve bunlardan birçok veri çıkartmaya çalışıyoruz. Bunlara ham veri olarak düşünebilirsiniz. Bu ham verileri birçok veriyi oluşturarak aslında sonuç başka verilere, başka analizlere götürebilirsiniz. Mesela burada Ağustos ayındaki konut satışlarını görüyorsunuz. 123 bin adet konut satışının gerçekleştiğini. Biz burada bir ortalama almışız. Mesela 2013'ün başından 2022'nin Ağustos'una kadar devam eden bir ortalama. Bu ortalamada diyor ki 112 bin adet. Bu kadar uzun bir zaman içerisinde size birisi sorarsa Türkiye'de yaklaşık ne kadar konut satılıyor? İşte burada 2013'ten 2022'ye kadar olan bir dönemin içerisinde siz onlara şunu söyleyebilirsiniz. Türkiye'de ortalama her ay 112 bin adet konut satılır. Ama bakın burada indiği aylar var. Çıktığı aylar var. Ama ne diyoruz? Ortalama diyoruz. O zaman biz 112 binin biraz altında, biraz üstünde olduğu zaman gayrimenkul satışlarında bizim şaşıracağımız hiçbir şey yok. Ama bunun içerisinde dönemsellik de var. Yani bazı aylar azalır, bazı aylar artar. Bir de ayların içerisine tatiller girerse, dini tatiller geldiği zaman Bankaların kapalı olması, bunun dışında tapu dairelerinin kapalı olması, bunlar satışları doğrudan etkiliyor. Daha sonraki videolarda bu konuya da değineceğim. Bunlarla da ayrı bir video yapacağız ve bu videoda da bunların ne gibi etkileri olduğunu göreceğiz. Zaten benim videolarımı izleyenler bu konuya nasıl değindiğimi biliyorlardır, tahmin ediyorlardır. Ama onunla da ayrı bir video yapacağım ki böyle özel zamanlarda sayıların, satışların nasıl değiştiğini daha rahat anlayabilmek için. Bazı aylarda satışlar azalıyor. Şimdi mesela haberleri dinlediğiniz zaman bir önceki aya göre konut satışları %30 arttı. Bir önceki ay neydi? Örneğin Şubat ayıydı. Mart ayındaki satış Şubat ayından her zaman daha fazla oluyor. Ve her zaman Mart ayındaki satış Şubat ayından %20 fazla oluyorsa haberlerde siz Mart ayındaki satışların Şubat ayından %20 fazla olduğunu duyduğunuzda artık siz şunu söyleyebileceksiniz. Bunda şaşıracak hiçbir şey yok. Çünkü siz artık bunun normal olduğunu biliyor olacaksınız. Şimdi her yılın 8 ayını mesela alıp bu satışları da karşılaştırabilirsiniz. Yani bu seneki satışlar nasıl gidiyor diye. Bu çünkü kümülatif olarak bir önceki yılın aynı satışıyla karşılaştırmak doğru olmayacaktır. Yani ne demek istiyorum? <clears throat> 2021 yılında 12 aylık satışla 2022 yılının 8 aylık satışını karşılaştırmak doğru olmayacaktır. Bu defa şöyle bir şey yapıyoruz. 2021'in ilk 8 ayı, 2020'nin ilk 8 ayı gibi karşılaştırmalar yapıyoruz. Bu defa bakıyoruz konut piyasası nasıl gidiyor? Genel olarak geçen yıllara göre nasıl gidiyor? Şimdi baktığımız zaman mesela 2010, 2013'te 862 bin satış olmuş. 831 bin, 936 bin. Demek ki bu sene 943 bin satış olması aslında konut piyasasında kendi içinde, kendi dinamikleri içinde her şeyin normal seyrinde gittiğini bize göstermiş oluyor. Buradan bunu çıkartabiliyoruz. Ve bir bonus demiştim. Bonus da Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün yeni açmış olduğu, yani 5-6 aydır herhalde devrede olduğunu düşünüyorum. Tapu işlem istatistiklerini paylaştığı sayfası. Eğer bu EVDS sayfalarında zorlanırsanız biraz daha elde edilmiş hazır veriyi kullanabileceğiniz böyle bir sayfa var. Yine bunu da linklerin arasında vereceğim. Her bilgiyi, linki paylaştığım gibi sizlerle. Böylece burada siz de kendi ilinizin içerisinde bu çalışmaları yapabileceksiniz. Burada birçok da data var, veri var.
Ne kadar işlem yapılmış, satışlar ne kadar gerçekleşmiş. Bakın mesela satış adedi var. Burada ipotek adedi var. Diğer işlemler bir yıl içerisinde Tapu Kadastro'da 12 milyona yakın işlem yapılıyor. Bunun 1,5 milyonu konut satışları, 1,5 milyonu konut dışı gayrimenkul satışları etti 3 milyon. Geriye kalan 9 milyon tane daha işlem var. İşte bunları da buralarda görebilirsiniz. Mesela bakın intikal işlemleri, ayırma işlemleri, birleştirme, ifraz, tevhid işlemleri gibi birçok işlem var. Mesela bakın ne kadar bağış yapılmış. Sizin konunuz neyse, siz nerede bulunuyorsanız, hangi alanla ilgileniyorsanız buradan bu verileri alıp buradan hareket edebilirsiniz. Kendi bilgi dağarcığınızı bunlarla arttırabilirsiniz. Herkes benim yaptığım gibi gayrimenkul değerleme işlemi yapmıyor. Herkes farklı bir tarafında bulunuyor gayrimenkul alanında. Bu defa siz de kendi alanınızda bunları böylece rahatlıkla görebilirsiniz. Burada kenarda filtreler var ve bu filtreleri uygulayarak sonuçlara ulaşabiliyorsunuz. Burada da ekranda da görüntüleyebiliyorsunuz. Evet, bir sonraki veriye geliyoruz. Her zaman olduğu gibi bunlarla kimlerin ilgisi olabileceğini ben tahmin ediyorum. Bunlarla yurt dışında yatırım yapmayı planlayanlar, yurt dışındaki yatırımları Türkiye ile karşılaştıranların daha çok işi olan olacaktır. Ama herkes de bunlara meraklı olabilir. Onun için bunlarla da bizim aslında ülkemizin gidişatını karşılaştırmak çok doğru. Amerika'daki konut satışları, bunlar ikinci el konut satışları örneğin. Amerika'daki konut satışları gibi verileri genellikle iki tür bulabiliyorsunuz. Sezon olarak düzeltilmiş, sezon olarak düzeltilmemiş diye. <clears throat> Affedersiniz. Ben genel olarak sezon olarak düzeltilmemişleri alıyorum. Çünkü sezonluk düzeltilmişlerde bir kümülatif sonuca ulaşıyorsunuz. Ben aylık aylık görmek istediğim için sezon olarak düzeltilmemişleri alıyorum. Mesela mevcut konutların, ikinci el konutların satışında en son Ağustos ayının verisine baktığımız zaman Amerika'da 476 bin adet konut satıldığını görüyoruz. Türkiye'de bakın 110 bin, 120 bin demiştik. Amerika Türkiye'nin 4 katı miktarda, 3,5 katı kadar miktarda konut satışı yapıldığını bize burada gösteriyor. Yine bunları da çok geniş zaman aralıklarında bakabiliyorsunuz böylece. Çok da geniş veri setleri var burada. Bir diğer veri, bunlar ikinci ellerde. Bir de bunlar da bir ailelik yeni konutların satışları. Yani villa diyebiliriz. Bağımsız. Bunlar her biri daha büyük konutlar. Apartman dairesi şeklinde olanlar değil. 55 bin adet konut satılmış Ağustos ayında. Bunları da yine buradan yine mevsimsel olarak düzeltilmemiş satışların içerisinden bulabilirsiniz. Yine bunların linklerini de paylaşacağım sizlerle. Bir sonraki veri setimiz de bu defa Birleşik Krallık'tan konut satışlarının takip edilmesi.
Yine Ulusal İstatistik Merkezi tarafından hazırlanmış olan resmi bir siteden veriler. Baktığımız zaman burada bakın sezonluk olarak düzeltilmiş, sezonluk olarak düzeltilmemiş. Yine aynı mantık onlarda da var. 100 bine yakın konut satışının gerçekleştiğini görüyoruz Ağustos'ta. Burada bir önceki videoda da bahsettiğim gibi bazı satışları, bazı işlemleri satış olarak saymıyorlar. Örneğin 40 bin pound'un altındaki konut satışları bu verilerin içerisine girmiyor. Boşanma sebebiyle çiftlerin birbirlerine aktardıkları gayrimenkuller bu satışların içerisine girmiyor gibi birçok aslında alt detayı var. Bunlarla birlikte karşılaştırırken buna dikkat etmek gerekiyor mutlaka. Evet, bu da konut dışı gayrimenkul satışları. Bunları zaten sonra değineceğiz. Onun için dersi çok karıştırmayalım. Evet, konut satışlarını nerelerden bulabileceğimizi gördük. Türkiye için Tapu Kadastro'nun web sitesinden, TÜİK'in web sitesinden, Merkez Bankası'nın web sitesinden indirebileceğimizi gördük. Bunlarla neler yapabileceğimizi gördük. Bulunduğumuz aya göre karşılaştırmaları yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğine kısaca değindik. Bunun dışında Amerika'daki konut satışlarını nereden bulabileceğimizi, İngiltere'deki konut satışlarını nereden bulabileceğimizi gördük. Ve böylece bu verilerin hepsiyle Türkiye'deki konut satışlarını da karşılaştırabilme şansımız olacak. Az önce yarım kalmış olan aslında başlığı biraz daha tamamlayayım. Haberleri dinlediğiniz zaman bir önceki ayla karşılaştırırken bir önceki ayın performansıyla bulunmuş olduğunuz ayın performansını sizin karşılaştırmanız, sizin verilerinizden takip etmeniz gerekiyor. Yani her zaman düşük olan, satışı düşük olan bir aydan sonra satışı fazla olan bir ay geldiği zaman satışların artmasına şaşırmamak gerekiyor. Satışların çok yüksek olduğu bir aydan sonra satışların çok düşük olduğu bir aya gelindiği zaman, yani Aralık ayından Ocak ayına geldiği zaman konut satışları düştü dendiği zaman şaşırmamak gerekiyor. Siz de bunları artık öğrenmiş olacaksınız. Bir diğer karşılaştırmada geçen yılın aynı dönemine göre şöyle düştü. Geçen yılın aynı döneminde çok büyük bir konut kredisi kampanyası varsa, geçen sene çok fazla konut satışı yapıldıysa, bu defa konut satışı ona göre düşükse buna şaşırmamak gerekiyor. Ya da geçen seneki aynı ayın içerisinde 8 iş günü tatil varsa bu ayki konut satışlarının geçen seneye göre çok yüksek olmasına şaşırmamak gerekiyor. Yani verileri karşılaştırırken bulunduğunuz ay, bir önceki ay, bir önceki yılda neler olduğunu artık bilerek karşılaştıracağız. Bize veriyi doğru şekilde sunamayan kanallara karşı sizin doğru bir şekilde verileri anlayabiliyor olmanız gerekecek.
Evet, güzelce toparladığımızı sizler için olabildiğince basitleştirdiğimi düşünüyorum. Sizler için umarım faydalı olmuştur. Video serisi devam edecek. Gayrimenkul Okulu'nda gayrimenkulleri, gayrimenkul piyasalarını okumayı hep birlikte çözeceğiz. Hepinize hoşça kalın diyorum.